Öf, biraz şöyle gezip geldim arkadaşlar. Çok iyi ya arkadaşlar. Yarın gidiyoruz. Keyfini çıkaralım dedim. Franklin orada ne yapıyor ya arabada? Franklin, ne yapıyorsun orada? Kanka arabanın bakımını yapıyorum. Bakımı mı? Yo, arabanda bir şey yok ki. Neyine bakıyorsun kanka, bak arabada bir şey yok. Kanka yani kontrol yapıyorum. Arabayı bakıyorum yani. Kontrol yapıyorum yani. Ne oldu ki? Şey yok bir şey. Ben de bakayım, kontrol edeyim arabana. Bir şey yok ki arabanda. Bir şey olmadı. He güzel kanka, çok güzel. Ben bu arabayla yani yarışa katılacağım. He, katılacağım yarışa. Evet kanka, katılacağım ve şampiyon olacağım. <laughs> Neyse arkadaşlar. Hoş geldiniz, ben Michael. Bugün yeni bir videoda karşınızdayız. Ben Michael, bu da Franklin. Evet, ben Franklin'ım. Şimdi ne yapalım Franklin? Bilemiyorum. Arabanı test edebilir miyim? Bir kontrolde benden olsun. Olmaz kanka, olmaz. Arabaya daha yani şey yapıyorum. Yani arabayı tam yani şey yeniliyorum arabayı yani. Hayır olmaz. Ben arabana bir test edeyim. Of tamam ya. Bak arabama zarar gelmesin. Tamam mı? Arabama zarar verme. Vermem oğlum arabanı, senin arabanı ne yapayım oğlum zaten. Yani araban da mükemmelmiş ha. Tabii oğlum, ne sandın? Senin arabandan daha iyi. Senin araba çöp, benimki daha iyi. Öyle mi? Evet kanka, bence öyle. He öyle diyorsun. Evet kanka, öyle diyorum. Peki öyle olsun. Hayır. Ya ben o arabayla yarışa katılacaktım lan. Gel lan buraya Michael. Gel lan buraya. <laughs> Hala bakın Michael, şey Franklin hala. Gel, gel lan buraya. Gel lan buraya. Arkadaşlar nereden gideceğiz? Tamam şuradan gideceğiz. Otel de orada zaten. Bakın otel, bizim otel o. Arkadaşlar. Aha Franklin orada. Kanka özür dilerim. Özür dilerim kanka. Bak kanka. Lütfen. Ne lütfeni be? Zik. Gel bakalım. Gel bakalım. Evet Franklin. Ne oldu? Senin arabanı suya attım. Bir daha var ya. Oğlum o arabayla yarışa katılacaktım. Sen ne yaptın? Pislik seni. Rezil pislik. Sensin o rezil. Yarışa katılamayacaksın. Böylece şampiyon olmak artık hayalinde kalacak. Ulan seni gebertirim var ya. Ama oteldeyiz. Oteldeyiz.
Sen otelde olmasak seni bir gebertirdim. Ama herkesin içinde seni rezil et, yani rezil etmek, yani rezil et, yani rezil et, yani <laughs> konuşamıyorsun daha ezik. Hadi yürü. He? Hayır hayır, itme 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 itme. İtme. Lan itemedin ezik. İtemedim ha. İtemedim. Bu sefer ittim. Hayır. Kaçamazsın. Aa. Dur şuradan kaçayım arkadaşlar. Şöyle şöyle. Nasıl troll edeyim seni ama. Şöyle kaçalım arkadaşlar. Franklin orada kalsa kalsın, bana ne. Ezik pis Franklin. Ezik pis Franklin zaten. Bakın orada da tekneler var. Onlar satılık. Bir şey diyeceğim. Aha orada birileri var. Onları da şaka yapalım ve onları da suya atalım. Merhaba, ne habersiniz? Oy, iyiyimdir. Siz nasılsınız Michael Bey? Biz size çok hayranız. Çok mu hayransınız? Peki. Biz gidelim aşkım.
Ha? Hayır. Ulan seni döverim ha.
Lan sen aşkıma ne yapıyorsun ha? Ne yaptın lan aşkına? <laughs> Bak kaçıyor dombili. Ha, seni döverim Michael. Sen mi beni döveceksin lan? Neyse. Şimdi döveyim de. Hadi git buradan.
Abi özür dilerim.
Hadi yürü. <laughs> Şimdi bakın arkadaşlar. Ben şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Arkadaşlar şimdi bakın orada birileri sohbet ediyor. Bakın şimdi onları gizli bir şekilde dinleyeceğim. Aman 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 aman. Ay. <coughs> Abi nasıl? Hayır hayır hayır. Dikkat çekmeyeyim aman. Oh. Tamam, dinleyeyim ben burada.
Ya benden havalısı olamaz. Tabii ki de ben ya yani senden havalısı olmaz tabii, sen çok kaslı olduğun için yani kızım. Sen çok güçlüsün. Yani sen çok güçlüsün. Anlıyor musun? Değil mi oğlum? Evet. Evet baba, kardeşim çok güçlü. Evet. Yani istediğin kişiyi dövebilirsin.
Allah Allah. Ne diyorlar bunlar?
Yani çok güçlüyüm. Tabii ki de güçlüsün kızım. Senden güçlüsü yok bu dünyada. Senden de yani senin rakibin yok yani, yok yok. Aynen rakibin yok senin. Yok değil mi? Oğlum yok değil mi? Yok yok. Bunun rakibi yok.
Evet tamam. Yani bana kimse zaten rakip olamaz. Rakip olamaz mı? Hop. Bir dakika. Ne oluyor lan? Şşş.
Hayırdır lan, kim bana rakip olamıyor? Al o zaman tokadı.
Lan seni gebertirim. Sen kimsin oğlumu gebertiyorsun? Sen kimsin lan kardeşimi geberten? Oh!
Çeneme vurdun he? İşlemedi. Ben seni geberttim. Gel bakalım buraya. Onların babası.
Oo! Anasını satayım. Teknik biliyorsun ama. Ah!
İşte bu. Çok güzel geberttim. Kavgada kazandım. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar trollemeye devam edelim. Bence troll çok iyi. Nasıl troll yapabiliriz? Arkadaşlar. Şimdi bakın. Şu arabayı bir çalalım. Hayır. Şu arabayı bir çalalım. Bir saniye. Arkadakiler bundan haberdar olmamalı. Şöyle kapatalım. Şöyle. Hı. Vuralım. Şöyle bir gelelim. Arkadaşlar bakın. Şunlara vuracağız. Önce onları bir dinleyelim. Sonrasında vuracağız. Çok külüstür. Çok külüstür araba. Neyse evet dinliyoruz onları arkadaşlar. Cam açık.
Şey.
Bir dakika arkadaşlar şunları bir dinleyeyim arkadaşlar şöyle. Geleyim yanlarına.
Ya şey baba, bu kız var ya, bu kız. Bu kız artık yeni sevgilim, biliyor musun? Ay çok sevindim ayol. Yani sevgilin olduysa artık 17 yaşındasın, 16 yaşındasın artık. 16 yaşındasın, 16,5 yaşındasın artık, bir mutlu ol yani. Oldum baba, artık sevgilim var. Onun adı Soğan, şey Soğan Ekmek. Abi benim adım Soğan Ekmek.
<laughs> Oğlum o ne biçim ad ya?
O iyiymiş. İsmin güzelmiş. Ben beğendim açıkçası yani. Ben sevdim ya, Soğan Ekmek hoş bir isim. Tabii ki oğlum. Yani mükemmel bir isim.
Lan oğlum bir anda kayboldular. Neden kayboldular? Lan neden kayboldu bunlar? Oğlum az önce buradalardı. Neden kayboldular?
Çünkü ben.
He? Franklin?
Çünkü ben onlara söyledim. Onlara yani söyledim, kaçtılar. Ulan eşek. Herkese troll yapamazsın. Tamam mı? Hakkın yok.
Ne demek hakkım yok? Hakkım var. Bir kere sen bana troll yapmıştın. Arabamı şey yapmıştın.
Bir kere bu araba var ya.
Evet.
Bu araba şunların.
Nasıl yani?
Evet. Onların. Onları da şikayet ettim. Seni bir güzel pataklamaya gelirler şimdi.
Allah Allah. Kim pataklayacakmış onları?
Bak kanka, lütfen, seni tehdit ediyorlar. Ben öldürürüm o Michael diyorlar. Anladın mı? Gidelim onları dövelim.
Tamam kanka. Gidelim onları bir fena bir şekilde pataklayalım o araba. Yani bu araba benim arabam. Onların arabası olamaz. Şşş.
Aha. Yani bu Michael'ı dövmeye gidiyorum. Siz çok güçlüsünüz efendim. Size aşığım. Siz benim tanrımsınız. Tanrı siz, tanrısınız. Size taparım ben. Oo, teşekkür ederim. Evet, ben bir tanrıyım ve ben dünyayı yarattım. Tövbe estağfurullah. <laughs> Ne diyorlar lan bunlar? He? Michael?
Evet, sizi duydum. Gel lan buraya. Gel lan buraya.
Ah, kucum, kucum, kucum.
Siz de gidin. Pataklarım sizi.
Karizmam çizildi.
Evet. Çizildi.
Oha. Adam bir vuruşta adam yere serildi.
Evet. O araba benim arabam. Benim arabama göz dikemezsin.
Seni polise şikayet edeceğim.
Polise şikayet etmek için telefona ihtiyacım var. Telefonu da çaldım. Bak telefonu. Çaldım senin telefonu. Artık polise de söylemeyeceksin.
Kanka şunu bağlayabiliriz.
Evet kanka, bence bağlayalım. Zincirle şöyle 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 bağladım kanka. Tabii ki de bağlı. Yani iyi oldu ya. Hadi o zaman gidelim. Değil mi?
Evet kanka.
Evet, bugünlük troll yeterli arkadaşlar yani. Bugünlük troll yeterli. Arkadaş
Kanka bir troll aklıma geldi.
Ne troll aklıma geldi?
Kanka bir şey yapalım bak. Şu helikopter var ya.
Evet kanka. Ne yapacağız o helikopterle?
Kanka bunların üstüne yani gelelim. Yani üstüne çıkalım. Böyle put aşağı inelim.
He, olur lan. Tamam gel son troll yapalım artık. Yani yoruldum troll yapmaktan.
Zaten beynin ona çalışıyor.
Bir dakika. Onları bir dinleyelim. Ne dersin?
Bence olur. Ya da dinlemeyelim. Ya dinleyelim de. Helikopteri şöyle yap.
Tamam. Böyle. Aha. Tamam, dinleyelim onları.
Kanka çok iyi troll. Ay biliyor musun? Sanki bir yerim kırıldı. Sürekli kırgınlık var. Sanki helikopter üstüme inecek, böyle pıt gibi düşecek gibi. Yani sanki başlanacak gibi. Ananı! Ay yapamadık o troll ya. Cık. Ulan.
Ulan.
Neyse. Korkuttuk ya onları. <laughs> Neyse boş ver. Şimdi çok güzel troll yaptık. Çekil lan önümden. Çekil. Çekil. <laughs> Kız yere serildi. <laughs> Buradaydı. Burada yere serildi. Vallahi aynen. Sen çok güçlüsün Franklin. Ne oluyor lan? Oğlum. Otel full dağılmış. <laughs> Evet kanka, otel full böyle dağılmış. Çok güzel. Ama sen benim arabamı da şey yaptın ya.
Evet kanka.
Yani bu hoş değil bence.
Bence hoş oldu.
Ulan seni döverim.
Sen mi beni döveceksin? Al bakalım. Hadi dövemedim. Kaç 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 kaç. Kaç kaç.
Geliyorum lan. Geliyorum.
Bekle arkadaşlar, şurada kaçalım. Çabuk kaç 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 kaç. Yiyorsa gelsene lan. Arkadaşlar çağırayım ona gelsin hadi. Son troll. Efsane troll. Gel lan ezik. Hadi. Gelmeye götün yetmiyor. Neyse. Orada. Gel bakalım ezik.
Lan seni de döveceğim var ya.
Dövecek misin? Hayır. Kaçacağım arkadaşlar. Çok iyi kaçmam lazım. Çok güzel kaçmam lazım. Koş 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 koş. Adam beni yakalamadan. Abi çekil. Adam beni yakalamadan bir gitmesi lazım yani. Tamam. Şuraya geldik. Çabuk koş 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 koş. Oh. Ah. Uy. Ne kadar güzel la. Aslında biz 2024 yılına yine gelelim. Buradan bir manzaralı ama bu sefer buradan bir yer alalım. Bayağı güzel.
Ya şu manzaraya bakar mısınız arkadaşlar? Konfor.
Neyse. Franklin nerede lan?
Arkadaşlar ben bir yukarı çıkayım.
Gel bakalım gel. Gel sen çok gelirsin sen çok.
Ay!
Lan oğlum. Bir kendim tuzak yapayım derken. Aman aman çıkmam lazım.
Arkadaşlar bu Michael nerede ya? Bu kovalamam lazım bu Michael. Arkadaşlar aha buldum lan seni.
Kes lan. Hadi ağlama.
Lan kovalayacağım seni, bekle sen. Bekle sen. Sen oğlum sen çok görürsün.
Seni var ya döveceğim oğlum.
Dövecek misin? Gel bakalım, gel de döv. Benim elimde silah var.
Bende de var silah, merak etme canım.
Silahla beni öldüreceğini mi sanıyorsun?
Eh. Tabii ki de evet. Seni silahla öldüreceğim.
Evet. <laughs> Öyle mi zannediyorsun? Seni şimdi aşağı atayım mı canım?
Gel sen hele bir gel gel. Hele bir gel. Hele bir gel.
Gel canım. Gel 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 gel. Ah işte bu. Ay ay ben de düştüm. <laughs> Ay çok güzel trolledik.
Adam yerde kaldı. Görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.